<clears throat> Özellikle bu yeni süreçte dikkat etmesi gereken burçlar var mı? Sen şuna, sen şuna dikkat et dediğin mesela.
Şimdi aslında her burcun dikkat etmesi gereken bir yer var ama ekstra böyle sorumluluk yüklenecek. Bu evlilik de olabilir. Bu arada şanssızlık değil de ekstra sorumluluk yüklenecek. Çocuk sahibi olabilir. Evlilik, yeni bir işe başlangıç. Bunlar çok güzel şeyler ama önceden böyle uğraşıyorsun, zorluklar yaşıyorsun. Koç, terazi, oğlak, yengeç. Evlilik açısından çok bereketli bir noktadasınız. Yengeçler daha akışkan enerji olarak. Koç, oğlak, terazi de evliliğe çok açık bir noktadalar. 2028'e kadar artık diyorum bekar olup da evlenmeyen kalmasın. Lütfen, gökyüzü her yerden baskı yapıyor çünkü. Ama tabii bunlar sorumlulukla gelir. Sorumluluklarla gelir. Biraz uğraştırarak gelir. Dikkat aslında böyle edilmeli. Hafif birazcık o sorumluluk zorlar. Bir sürü insan orada kimlik değiştiriyor, hayat değişiyor. O yüzden kötü ve şanssız demeyelim de bir tık daha çaba sarf edecek, uğraşacak ama sonu güzel olacak.
Öyle demiyorum ben. Aynen.
Yalnız herkes hemen beklemesin. Bu süreç 2028 Nisan'a kadar vakti var. Çocuk sahibi de olabilirler. Özellikle çocuk sahibi olmak için bununla birlikte yengeçler, balıklar, akrepler. Bu yaz çocuk istiyorsanız eğer gerçekten böyle çok o açıdan enerjilerin çok yoğun olduğu bir dönem. Hatta bu Haziran'ın 15'inden sonra böyle Temmuz'un 10'una kadar filan da böyle gökyüzünde çok kız çocuğu enerjisi var.